Selam arkadaşlar, ben karşınızda Ayaz. Görmüş olduğunuz şu hesabı birazdan çekilişe koyacağım. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlara hashtag katılıyorum. Abone olup bir de like atmayı unutmayınız. Ama bakın katılıyorum, katılıyorum falan değil, katılıyorum, hashtag katılıyorum. Ne kadar fazla yorum atarsanız çıkma şansınız o kadar artacaktır. 2 yorum attınız yüzdeliğiniz artar, 3 yorum yüzdeliğiniz artar. Ama hepsinde hashtag katılıyorum olacak. İkincisi, bu videonun ilk 2 dakikasını en azından izlemeniz lazım. En azından. Şimdi size hesabı tanıtacağım. Bakın ilk 2 dakika. Tekrar hatırlatıyorum. Like atıp abone ol, bildirimleri aç, hashtag katılıyorum yaz yorumlara. Yazdığınız yorum başına oranınız artar ve bu videoyu paylaşırsanız da oranınız artar. Bakın tekrar söylüyorum. Hashtag katılıyorum, abone ol. Lan unuttum ama bakın. Hashtag katılıyorum, abone ol, like at. Bir de arkadaşlar program kullanacağımdan bunları yapmayanlar direkt elenecek. Yani yorumlara boş beş şeyler yazmayın. Şimdi size hesabı tanıtayım. 8 seviye Shelly'miz var. 10 seviye bu ne lan, Nita'mız var. Gördüğünüz gibi yıldız gücü ve aksesuarı açık. Bir tanesi açık değil. Hangisi açıkmış? Hiper. Colt var. Kaç seviye? 7 seviye ama 8 seviye yaparsınız. Bull var. 24 rütbe. Izgara biftek açık aksesuar olarak. Her iki yıldız gücü de var. 8 seviye Jessie var. Yıldız gücü var. Brock aksesuar kısmı açık ama hala bulamadım. Dynamike. Bunun da aksesuarı açık. 7 seviye. Bu aksesuar kısmı açık ama hala aksesuarını bulamadım. Tick 6 seviye. Ve 8 byte. Gördüğünüz gibi kostümü var. Klasik 8 byte. 8 byte, klasik 8 byte. Evet, kostümü var gördüğünüz gibi. EMZ. Öğrenci EMZ, EMZ. Gördüğünüz gibi bunun da kostümü var. Ve El Rudo Primo. 22 rütbe aksesuarı açık, 7 seviye, 8'e de basabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kostümü de var. Kostümsüz, kostümlü. Barley. Zaten şu kostümü herkese veriyor. Bunu söylememe gerek yok. Aksesuar olarak da yapış yapış sıvı. Bakalım. Bakalım. Benim en sevdiğim karakter Piper. Öbür hesabımda maxladım ben bunu. Piper. Piper demeyi çok seviyorum. Biber, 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 biber. Pembe Piper gördüğünüz gibi bunun da kostümü var. Onun dışında Frank. İlk çıkarttığım bu karakter. Bu hesapta çıkarttığım ilk destansı. Aksesuarı da varmış. Ve efsanevi Sandy. Gördüğünüz gibi hesapta efsanevi de var arkadaşlar.
Bakın en azından bu hesaba 500 like gelecek. 500 like'ın aşağısı gelirse hesabı çekilişe koymayacağım. 500 like geldi. O 500 like atan kişiler ve yoruma hashtag katılıyorum ve abone olanlara hesabı birine vereceğim. Yorum başına daha da fazla artacak ve eğer videoyu paylaşırsanız daha da fazla artacak oranınız. Gördüğünüz gibi hesap böyle. Bir de size şöyle göstereyim. Dükkana bir girelim. Gördüğünüz gibi işte dükkanda var, bu var. Eğer sezon bittiğinde 6000 şu yıldız yüzünden verecek. Çoğunu 23-24 rütbe gördüğünüz. Sezon bittiğinde yıldız şeyi veriyor ya. Bana tam tamına 6000 verecek hesapladım. İsteyenler kendilerine 10.000'lik bir tanesini biriktirip alabilir yani. Eğer bu hesabı çekilişe koymasaydım ben şey alacaktım. Beyaz mekabu. Ama artık hesap sizlerden birinin olacağı için ne isterseniz alabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi Brawl Pass'i de bitirdim arkadaşlar. Ağzım suçu amına koyayım. Efsanevi falan. Bir de size oranları göstereyim arkadaşlar. Merak edenler için. Güç puanı falan geç. Ender 0. Ender bitirdim. Süper Ender 0. Onu da bitirdim. Destansı savaşçı ise sadece Nani kaldı arkadaşlar. Onu da yaptım mı bitiyor. O da sıfıra düşecek. Yani ya gizemli veya da efsanevi çıkma olasılığınız artacak. Yıldız gücü sadece Nita'nın aksesuarda birçok karakterim var. Bakın %2. Gördüğünüz gibi. Yıldız gücü %1. Efsanevi 0,0650. Gizemli 0,2598. Destansı 0,5696. Gördüğünüz gibi oranlar da gayet yüksek arkadaşlar. Ve bu sırada hesabı verdiğim kişiye 170 taş çekeceğim arkadaşlar. 500 like'tan sonra açıklarım arkadaşlar ama 48 saat. 500 like artı 48 saat üstünden geçmesi lazım. Bir el atalım arkadaşlar. O sırada sizden biraz sohbet edeyim. Kendimi tanıtayım. Ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Ben Brock severim. Tek hesaplaşma Brock atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Like, abone ve yorumlara hashtag katılıyorum. Ne kadar yorum yazarsanız o kadar artar. Nita. Oğlum bak. Yaklaşma, keserim seni. Lan şerefsiz. Sen neyine güveniyorsun? Hı? Kostümü de var çakal. Evet arkadaşlar, size gösterdiğim kostümler dışında birçok ayrı kostüm var. Onları göstermedim arkadaşlar. Onları da artık çekilişte görürsünüz sahibi olan arkadaşımız. Yarrağı yedik.
Gel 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 gel. Sen beni mi keseceksin? Kesecek. Eğer bu çekilişe 1000 like ve üstü gelirse başka bir hesabı daha çekilişe koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve onda Spike var. Efsanevi Spike. Hem de 23 rütbe. Belki de 24 rütbe olmuştur, bilmiyorum. İşte karakterlerim. Tam tamına 28 karakterim var. 3, 6, 9 karakter dışında geri kalanların hepsi var gördüğünüz gibi. Efsanevi oranı da gayet iyi. Gizemli oranı. Benden bu kadar arkadaşlar. Like at, abone ol, yorumlara hashtag katılıyorum yaz ve şu gördüğünüz 14.771 rütbelik hesaba sahip ol. Ve gördüğünüz gibi kupa yolu da bitti. Yeni bir güncellemede eğer kupa yolu karakteri gelirse direkt alacağız yani. İsmi RC ismi değiştirirsiniz. Ücretsiz değiştirme hakkı var. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.